Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kaleci Kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci haftalarda Standard Liège ile karşılaşacağız. Geçen Trabzon karşısında büyük bir mağlubiyet almıştık. Onu unutturmak için bu maç karşısında güzel bir galibiyet almak istiyoruz ve maçımıza gidelim. Tarihler 2025 olmuş bile. Serimizi kaçırmamak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsınız. Yeni videolardan anında haberdar olup hiçbir bölümü kaçırmazsınız ve bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmayalım gençler. Ve UEFA Avrupa Ligi gruplar 3. ikinci maçında maç başladı ve haydi bakalım. Güzel bir maç olmasını istiyoruz ve direkt bir pas hatası, anlaşamamazlık yaşadı Standard Liège'li oyuncular. İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Batshuayi çıkarttı. İrfan Can verdi bir şut, kaleci. Top çıkmadı. Çıkmadı top. Fenerbahçe maçtaki ilk tehlikeli hata gerçekleştirdi. Dakikalar 3'ü gösterirken şimdi Standard Liège geliyor ve çıkardık. Uzaktan bir şut geldi. Kurtarıyoruz. Korner kullanacak Standard Liège. 9. dakikada gelen şut. Kaleci Berkay kornere çeldi. Uzaklaştırdı takımımız, oyuncularımız ve taç kullanacak bu sefer Standard Liège. Dakikalar 11. Standard Liège etkisini göstermeye başladı. Aldık topu. Geçen günlerde kanalımızın şarkısı yayınlandı gençler. Dinlemediyseniz onu da kesinlikle dinleyin. Bir dakika. Oğlum ne yapıyorsun? Şey kısmını koyacağım. Kartlar kısmını koyacağım. Dinlemediyseniz de kartlardan ulaşabilirsiniz. Bunlar nasıl pas veriyor? Öküz gibi sertçe şut vurulmuş gibi pas veriyorlar. Dikkat ettiniz mi? Dinlemediyseniz kesinlikle onu da dinleyin gençler. Güzel bir şarkı oldu. Ya beklentimden tabii ki çok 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 az izlendi. Şu an 155 görüntülenme mi ne var? Neyse, yapacak bir şey yok gençler. Bu arada Standard Liège üstünlüğü eline aldı. Fenerbahçe bir ilk başta ilk 2 dakikada üstündü. Şimdi üstünlüğünü kaybetti. Standard Liège deplasmanda bildiğiniz ev sahibi gibi oynuyor.
Bir şut yedik maalesef. Kaç puan düşürdü ya. Ya olur mu böyle bir şey ya? Abi ne yapabilirim ki ben? Kalecimi yönlendirdim. Abi kaç puan düştü ya? Bir puan falan düşürdü yani neredeyse. 6.7 idi puanımız en son. 5.9'a düşürdü ya. Böyle abi Allah'ım ya Rabbim ne diyeyim ki yani ya. Ulan FIFA hadi Berisha at bunu Berisha. Berisha. Berisha atıyor ve puanımız yükselmiyor. Doğal olarak yükselmiyor. FIFA'nın böyle bir neyse. 1-1 oluyor. Böyle anında cevabımızı veriyoruz. Berisha. O Messi mi lan? <laughs> Adam aynı Messi'ye benziyordu. Berisha 1-1. Gol yiyince puanınız düşer. Gol atınca takımınız puanınız düşmez. Gidip ben kendim çıkıp gol mü atayım? Ne yapayım FIFA? Ne yapayım? Şu anda en sondaki zorluk derecesinde oynuyoruz. Seçkinde oynuyoruz. O halde atak gelmiyor. Geldi mi de ya gol oluyor. Kurtarıyoruz. Puan vermiyor. Gol yedik mi de öküz gibi puan düşürüyor. Şimdi standart Liège geliyor. Dragus. Dragus verdi. Şut kurtardım. Helal lan, güzel puan verdi bu sefer. Bu sefer neden böyle yüksek puan ver? <laughs> Böyle ya abim sür ya. Korkmayın toptan. Toptan korkuyorlar. Berisha. Berisha. Güzel düşünce ama olmadı Berisha'nın. Şimdi top tekrar Barol'da Berisha. Berisha önünü alıp vursana ya. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ve gol. Berisha atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Tuhaf tuhaf paslaşmalar. Ve gol. Burada savunmanın hatası. Berisha'nın son dokunuşu Crespo'nun pasında. Takımımız ikinci golü atarak Standart Liège karşısında 2-1 öne geçiyor ve üstünlüğü yakalıyoruz. Bu üstünlüğü korumamız lazım. Balikwisha, Stanfield, Draguş, Draguş, şut ve güzel uzaklaştırma diye 0.2 puan verdi. Güzel, güzel. Emre Mor oyuna giriyor. Burak Kapacak yerine.
Bakalım Emre Mor etkisini gösterebilecek mi? Bu hızını konuşturabilecek mi bu maçta? Raskin bir orta daha geldi. Güzel tuttuk. Hadi çocuk. Hadi çocuk ve kalecinin işte böyle kurtarış falan yapmamız lazım. Ki o da olma ihtimali biraz zor. Yap presini. Yap presini. Hadi Teixeira. Abascal. Tamam, oyundan çıkacağız ya. Tamam, anladım ya. Oyundan alınma riski, oyundan alınma riski. Tamam. Çıkar yani Jesus. Ne yapayım? Çıkar. Sen kimse istemiyor bizi bu alemde. Gideceğim Avrupa'ya. Avrupa'da yaşayacağım. Kurtarıyoruz ve oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, İrfan Can Eğribayat oyuna giriyor bizim yerimize. İstatistiklerimizi göremiyoruz. Maçın geri kalanını simüle et. Bakalım ne oluyor? 3-2 yeniyoruz. İrfan Can da gol yemiş. Kazanmayı bildik ama. Valla eksi 5 yiyoruz ya. İki görevi yapmamıza rağmen eksi 5'i yedik. Sırf 8.5 rating yapmadık diye eksi 5'imizi yedik bu arada. Bizim topa uçmamız yok gençler. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama topa uçmamız çok kötü ama o 4 puan istiyor. Şu anda ona değil de kaleci vuruş, topa uçma yapamıyoruz maalesef. KL vuruşunun da önemi yok. Şunu bir açalım. Bir tane beceri puanımız kalmış. Tamamdır. Bir tane beceri puanımız dur. Avrupa'daki galibiyetin ardından İstanbul sokakları, Kadıköy sokakları tıklım tıklım dolu ve Sivas Spor maçını bekliyor hepsi. Herkes, hepsine, herkes. Tam güzel cümle kuracağım. Bir tane saçma kelime ekleyip <laughs> tüm kelimeyi, tüm cümleyi mahvediyorum. Ve Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda hiç boş koltuk yok ve Berisha, taraftarların gözdesi Berisha. Maça Sivas Spor başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'mize yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Şimdi Sivas Spor geliyor. Keita. Keita pası, aferin, araya girdik. Sivas normalde formaların karışması imkansız ama güneşli alanda formalar karışıyor. Ve Berisha. Berisha atıyor. Fenerbahçe Sivas Spor karşısında 1-0 öne geçiyor. Berisha, işte Fenerbahçe taraftarları golün sevincini böyle yaşıyor ve dakikalar 7'yi gösterirken Berisha, şimdi Berisha zaten orada kimse yoktu. Baro, Burak, Burak, Baro, Berisha. Olmadı ikinci gol.
Korner kullanıldı. Bir kafa savunma çizgiden çıkarıyor kornel. Korner kullanacağız tekrardan. Tekrar içeri orta, kaleci çıktı ve topu aldı. Kontrol ediyor topu. Vurdu ileriye. Keita. Charis. James. Charis'e. Charis James'e. James. Çok güzel kurtardık ama bak. Bu kurtarışın hakkı bu değil. Yesem en az yarım puan düşürecek. Ama kurtardım. 0.2 puan. Ya bilemiyorum ya FIFA. Bilemiyorum FIFA. Salenk içeri doğru bir orta geldi. Üstten out'a gidiyor top. Berisha ve 2 oldu. 2-0. Aradığımız gol geldi. Farklı bir gol sevinci. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ve Fenerbahçe Sivasspor karşısında Mbomo'nun golüyle 29. dakikada 2-0 öne geçiyor. Oradan Barrow, Mbomo 3-0 oluyor. 45. dakikada Fenerbahçe 3-0 önde Sivasspor karşısında. Paslaşmalarımızdan Berisha verdi Mbomo'ya. Mbomo atıyor ve 45. dakikada Fenerbahçe Sivas karşısında 3-0 önde. Şimdi James vur lan. Verdi Yeşilyurt'a. Yeşilyurt açtı. Bakalım oyundan çıkaracak mı bizi? Çıkarmadı. Çıkarmadı. Maleh oyuna giriyor Burak Kapacak yerine. Bir kafa abi. Yükseltti puana bak. 0.1. Hı, aynen bana ver. Çok güzel başlattık atağı. Boş yere attım topu. O da tekrardan böyle geldi. Barova geçmedi top. Yalçın. Charis. Helal lan. Şimdi Barov. Barov çek. Verdi. Ya abicim şut pozisyonunuz varken niye vurmuyorsunuz ve gol. 4 oldu. 4-0 oldu. Mbomo atıyor. Hat-trick yapıyor Mbomo.
Hat-trick. Mbeumo atıyor Fenerbahçe Sivasspor karşısında. Ya hayır ya. 83 dakikada oyundan mı çıkarılır ya? Yani 83. dakikada oyundan mı çıkarılır bir adam? 4-0 kazanıyoruz. Daha sonrasında bir gol olmamış.
But I'm so frustrated.
Trabzon 3-2 yenmiş. Yine eksi 5 yedik. Bak hep şu reytingden dolayı yiyoruz ya. Hep şu reytingden yiyoruz ya. Başlayacağım reytingini ama.
Can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish
Bir sonraki maçımız ne zamana? Bir sonraki videomuzda olacak artık. Cadılar Bayramı varmış. Cadılar Bayramı'nda ne yapalım? Hiçbir şey yapmayacağım.
that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our role.